üç, iki, bir, kayıt. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Vakit kaybetmeden kurguyla montajın farkını anlatmakla başlıyorum ben. Hazırsak derse geçelim. Şimdi diyeceksiniz ki e, kurgu montaj dersini niye birebir uygulayarak yapmıyorsunuz? Ama şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Kurgu montaja başlamadan önce montaj ile kurgunun farkına varmanız gerekiyor. Yani bunu benim size aşılamam gerekiyor ki daha hızlı yol kat edelim. Montajda arkadaşlar belirli bir kural olmadığı gibi e, kabataslak olarak videoların peş peşe eklenmesi diyebiliriz. Ama e, kurguda olay böyle değil. Kurgunun döngüsü birazcık daha farklı arkadaşlar. Kurguda bizim olayımız izleyiciye yönetmenin duygularını e, aktarabilmek, yönetmenin hissiyatını aktarabilmektir. Ve e, ikisinin arasında bariz bir fark vardır. E, yani kabataslak olarak şöyle söyleyebilirim. Montaj nacizane TikTok videoları diyebiliriz. Kurgu ise arkadaşlar daha çok sinematik olarak düşünebilirsiniz. E, televizyon programları da kurguya giriyor ama e, daha çok kurguda olay döngüsü vurgulanmak istediği şekilde, istendiği şekilde işlenebilir. Montaj daha basittir arkadaşlar. Ve şuna da değinmek istiyorum arkadaşlar. Montaj zamanıyla, yani çekim zamanıyla montaj zamanı birbirinden çok farklıdır. Televizyonculuk ve sinemada. Ee, nasıl diyeceksiniz? Yani e, atıyorum benim bir tane senaryom var. Ne olsun mesela? Şu anda tamamen kafadan sallıyorum. Bir tane cinayet işleyelim. Ve bu e, cinayet filmi toplamda on beş dakikada geçsin arkadaşlar. Cem Yılmaz'ın dediği gibi hani askere girdiniz, ateş etmiyorsunuz sürekli. Ee, bunun da belli bir işleyiş süresi var. Nasıl ki e, şöyle anlatabilirim. Mesela cinayet anını direkt verirseniz eğer en başta olay döngüsünü kaybedebilirsiniz. Sadece merak uyandırmak adına cinayet döngüsünü verebilirsiniz. Atıyorum bir Mart'ta ben cinayet olayını çektim. Geçtim yedi Mart'ta olay, bu cinayeti işleyen kişinin özel hayatına değindim ve e, olayların gidişatını ele aldım çekim olarak. Ama perdeye aktardığım zaman en başta bu cinayeti işleyen kişinin özel hayatını ele aldığım sahnelerle başlayabilirim. Bu tamamen size farklı gelebilir. Genelde öğrenci arkadaşları bile film setine gittiğinde bu karmaşayı yaşayabiliyor. Nasıl ki e, çekim hataları olabiliyor, devamlılık sorunları olabiliyor. Bunların hepsi kurguda E, tespit edilip sete geri gönderilip e, o sahnelerin tekrardan çekilmesi beklenebiliyor. Mesela e, çekim zamanı olarak bir haftada çekilecek bir sahnede dışarıda her gün kar yağıyorsa bu devamlılığın sağlanması lazım. Yani senaryoda kar varsa atıyorum e, geniş plan aldınız, geniş planı çektiniz, oyuncular girdi sahneye, oyunlarını sergilediler. Daha sonrasında yakınlara geçtiniz. Bir baktınız arkada kar yok. Aman Allah'ım bu ne? Böyle saçmalık mı olur? Ne yazık ki yani olabilirim diyorsunuz ama oluyor. Ee, izlediğiniz yapımları birebir izlerseniz bu e, devamlılık hatalarını da görmüş olacaksınız. Veya ne bileyim e, bu avcı olarak adlandırdığımız hata bulan kişiler genellikle bunları bildiği için rahatsız olurlar ve bunları ve bunları yapımlara söylerler arkadaşlar. Yorum olarak veya şikayet olarak belirtirler. Veya ne bileyim en basitinden hani bir sahnede, bir sahnenin genelinde çay bardağı doluysa yakınlara geçtiğiniz zaman adam çayı bir içmeye kalkıyor. Çayın e, yarısından çoğu yok. Hani bu da bir çekim hatasıdır. Bunu da eklemeden geçemeyeceğim. Eğer merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Soru sormaktan çekinmeyin. Detaylı olarak açıklamasını yapacağım sizlere. Bu arada sizlerden gelen yoğun istek üzerine eğitimlerimin ücretsiz sürümlerini bir haftaya çıkarttım arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Şimdi şöyle bir tabir vardır. En iyi görüntüyü kurgucu bok edebilir. En kötü görüntüyü kurgucu, en kötü görüntüyü kurgucu şah edebilir. Böyle bir deyim vardır. O yüzden kurgu gerçekten önemlidir arkadaşlar. Ve kurguyu öğrendikten sonra inanın televizyon, sinema veya inanın hiçbir şey izlemek istemeyeceksiniz. Bütün izlediğiniz şeyler size saçma gelecek. Neden ki kötü yapılmış bir kurguda aksiyon, yani çekimlerde aks atlansa bile kurguda bu engellenebilir. Ama ne yazık ki aks çizgisinin kırıldığı yapımları görebiliyoruz ve bu bizi gerçekten rahatsız ediyor. Aks çizgisi hangi durumlarda kırılır? Bunlar da yönetmenin inisiyatifine kalmış bir şey. Ama belirli başlı algoritmaları var. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarımı beğenip paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Audio Jungle. Audio Jungle.